Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? İfakat Suna ve Fuat evliliğine onay verecek arkadaşlar. Halis Ağa'nı da yola getirecek. Halis çocuk olayından evliliğe razı olacak. Bileceğiniz gibi arkadaşlar, bu durumda üzülen Asuman olacak. Gülgün her zaman Asuman'ın yanında olacak ve ne olursa olsun Seyran'ın okulu devam edecek. Yusuf olayı tez bir zamandan ortadan kalkacak arkadaşlar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.